Buyurun, buyurun. Hazine ve Maliye Bakanlığımızın kıymetli mensupları, Türkiye Varlık Fonu'nun değerli yöneticileri, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hoş geldiniz. Ekonomimiz ve sigortacılık sektörümüz için tarihi önemdeki bu program hasebiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Biliyorsunuz iki bin on altı yılında gelecek nesillere güçlü bir ekonomi bırakma hedefiyle Türkiye Varlık Fonu'nun kuruluşunu gerçekleştirmiştik. Kuruluşundan bu yana geçen dört yıllık sürede Varlık Fonu sekiz farklı sektörden yirmi şirket, iki lisans ve taşınmazlardan oluşan güçlü bir portföye ulaştı. Bugün de sigorta sektörümüze yeni bir vizyon kazandıracağına inandığım stratejik bir hamleyi hayata geçiriyoruz. Geçen yıl açıkladığımız yeni ekonomi programımızda sigortacılık ve bireysel emeklilik alanında reformları hızlandıracağımızı ilan etmiştik. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu ile Türkiye Reasürans Anonim Şirketi'ni kurarak bu yönde iki kritik adım attık.
Kamu sermayeli sigorta şirketlerinin tek çatı altında birleştirilmesiyle bu sürecin eksik kalan yanını da tamamlamış oluyoruz. Ziraat Sigorta, Halk Sigorta, Güneş Sigorta, Ziraat Emeklilik, Halk Emeklilik ve Vakıf Emeklilik bundan sonra yollarına Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emeklilik çatısı altında devam edecekler. Böylece otuz sekiz bölge ve iki bin altı yüz yirmi çalışanla şimdilik on beş milyon müşteriye hizmet veren ülkemizin en büyük sigorta ve emeklilik şirketini tesis ediyoruz. Bu büyük birleşmeyle Türk sigortacılık sektörünü çok daha organize, çok daha rekabetçi bir yapıya kavuşturduğumuza inanıyorum. Atılan bu adımın sadece sigortacılık sektörüne değil, finans piyasasına ve reel ekonomiye de önemli katkıları olacaktır. Türk sigorta ve emeklilik sektörü ne kadar yüksek düzeyde fon biriktirirse ülkemizin büyümesine ve kalkınmasına o derece destek verecektir. Özellikle hayat sigortaları ve emeklilik sistemi uzun dönemli ve düşük maliyetli fon birikimine katkı sağlayan temel araçlardır. Devletin desteği ve teşviki ile fon tutarı yüz elli dört milyar liraya ulaşan bireysel emeklilik sisteminde yapılacak atılımlarla reel sektöre uzun vadeli ve düşük maliyetli büyük bir kaynak sağlanabilecektir. Birbirini tamamlayan kamu sermayeli altı köklü kurumumuzun faaliyetlerinin tek çatı altında toplanması bu şirketlerin verimliliğini artıracak, maliyetleri düşürecek, sektöre yeni bir dinamizm kazandıracaktır. Türk sigortacılığının en önemli sorunu sektörün belirli branşlarda yoğunlaşması ve yeni ürün geliştirmekte yetersiz kalmasıdır. Türkiye Sigorta yenilikçi bakış açısıyla sigortacılık hizmetlerinin daha geniş kesimlere ulaşması ve istikrarlı büyümenin devamlılığı adına önemli bir misyon üstlenecektir. Yeni yapının kar gayesi yanında sektör ve kamu yararını da önceleyen bir zihniyetle çalışması sistemin yenilikçilik açığını da giderecektir.
Önümüzdeki dönemde sektörde hem sigorta hem de emeklilik tarafında önemli gelişmeler yaşanmasını bekliyoruz. Türkiye'den bölgesel bir sigorta lideri çıkarma hedefimize bir adım daha yaklaştığımıza inanıyorum. Adını gücünden alan Türkiye Sigorta'nın sigorta sektörümüzü küresel rekabette zirveye taşımasını ümit ediyorum. Değerli arkadaşlar, Çin'de başlayan Covid on dokuz hastalığı insanlığın son bir asırda karşılaştığı en ciddi sağlık krizlerinden birisidir. Şimdiye kadar dokuz yüz bine yakın insanın hayatına mal olan bu salgına gelişmiş ülkeler dahil birçok devlet maalesef hazırlıksız yakalanmıştır. Maddi zenginlik olarak bizden kat be kat üstü olan devletler bu süreçte kamu güvenliğinden temel sağlık ihtiyaçlarının teminine kadar birçok alanda ciddi sıkıntılarla karşılaştılar. Sağlık sigortası olmayan insanların ölüme terk edildiği, tedavi hizmetlerinin astronomik rakamlarla sunulduğu durumlara dünyada şahit olduk. Dünya artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı yeni bir döneme girmiştir. Her ne kadar Covid on dokuz öncelikle sağlıkla ilgili bir kriz olsa da sonuçları itibariyle hayatımızın her alanını derinden sarsmıştır. İşgücü piyasasından ticarete, kişisel ilişkilerden kamu güvenliğine, ekonomiden turizme kadar pek çok alanda salgının artçı şoklarını halen hissediyoruz. iki bin yirmi yılı ilk yarısında küresel ölçekte büyük üretim kayıpları, işsizlik oranlarında yükseliş ve tüketim alışkanlıklarında değişiklikler olmuştur. Salgının sarsıcı etkisinin daha iyi anlaşılmasıyla uluslararası kuruluşlar küresel büyüme tahminlerinde aşağı yönlü revizyona gitmek durumunda kalmışlardır. Ekonomik veriler ve beklentiler Amerika, Almanya, Japonya, İngiltere gibi büyük ekonomilerin bile salgının etkisiyle sarsıldıklarını, çok ciddi ekonomik kayıplar verdiklerini gösteriyor. Ekonomide iki bin yirmi yılının ikinci çeyreğinde Japonya yüzde on, Almanya yüzde on bir virgül yedi, Fransa yüzde on dokuz, İngiltere yüzde yirmi bir virgül yedi ve İspanya yüzde yirmi iki virgül bir oranında daralmıştır.
İlk çeyrekte yüzde dört virgül dört büyüyen Türkiye, ikinci çeyrekte yüzde dokuz virgül dokuzluk küçülme oranı ile bu ülkelerden ayrışmıştır. Bu tabloda salgının yayılmasına karşı aldığımız tedbirlerin ve uyguladığımız destek politikalarının çok büyük katkısı vardır. Ekonomik istikrar kalkanı paketiyle vatandaşlarımızı, esnafımızı ve firmalarımızı salgının olumsuz etkilerine karşı korumaya aldık. Salgının en kritik evresinde ne sağlık sistemimizin çökmesine, ne kamu düzeninde herhangi bir aksaklık yaşanmasına, ne de ekonomimizin tümüyle durmasına izin verdik. Yine bu dönemde milletimize sürekli karamsarlık aşılayan, haritada yerini dahi bulamayacakları ülkeleri Türkiye'ye örnek gösteren muhalefetin bizi çekmek istediği tuzağa düşmedik. Türkiye gerçeklerinden kopuk, topluma maliyeti hesap edilememiş fevri kararlar almak yerine soğukkanlı bir şekilde süreci yönettik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği avantajları en iyi şekilde kullanarak hamdolsun ülkemizi bugünlere kadar getirdik. Değerli arkadaşlar, eskiler sel gider izi kalır derler. Tüm dünyayı kasıp kavuran böyle bir salgından hasarsız çıkmak mümkün değildir. Hizmetler sektörü ve turizm başta olmak üzere kimi iş kollarında bu süreçten bizim de menfi etkilendiğimiz bir gerçektir. Ancak biz diğer ülkelere göre bu etkiyi asgari düzeyde tutmayı başardık. Tüm dünyada yatırımların durma noktasına geldiği bir dönemde biz hem kamu hem de özel sektörümüze ve sektör yatırımlarımıza hız verdik. Dünya ile eşgüdüm içinde attığımız normalleşme adımlarıyla ekonomimizi yeniden rayına oturttuk. Ağustos ayına ilişkin göstergeler yakalanan ivmenin sürdüğüne işaret ediyor. Reel kesim güven endeksi yılın ikinci çeyreğindeki yetmiş beş virgül iki seviyesinden Ağustos ayında yüz beş virgül iki seviyesine yükseldi.
Ekonomik güven endeksi yılın ikinci çeyreğindeki altmış iki virgül iki seviyesinden Ağustos'ta seksen beş virgül dokuz seviyesine çıktı. Satın alma yöneticileri endeksi yılın ikinci çeyreğindeki kırk iki virgül yedi seviyesinden Ağustos ayında elli dört virgül üç seviyesine ulaştı. Son üç aydır elli eşik değerinin üzerinde seyreden bu endeks Temmuz ayında iki bin on bir yılının Şubat ayından bu yana en yüksek seviyesini yakaladı. İmalat sanayi kapasite kullanım oranı yılın ikinci çeyreğindeki altmış üç buçuk seviyesinden Ağustos ayında yetmiş üç seviyesine yükseldi. Mayıs ayı ile birlikte yükselişe geçen mevsim etkilerinden arındırılmış sektörel güven endeksleri de Ağustos ayında artmaya devam etmiştir. Ağustos ayında yılın ikinci çeyreğine göre alt kalemlerden hizmet sektörü güven endeksi yüzde otuz sekiz virgül dört, perakende ticaret sektörü güven endeksi yüzde on sekiz virgül üç, inşaat sektörü güven endeksi yüzde kırk virgül yedi artış kaydetmiştir. Son dönemde sağladığımız finansmana erişim kolaylıkları ve uygun kredi imkanları sayesinde otomotiv ve konut satışlarında rekor kırdık. Otomobil üretiminde Temmuz ayında yılın ikinci çeyreğine göre yüzde seksen üç virgül üç gibi çok büyük bir sıçrama yakaladık. Otomobil satışları ise Temmuz, Ağustos döneminde yılın ikinci çeyreğine göre yüzde altmış dört virgül iki oranında yükseldi. Normalleşme ile birlikte ihracatımızdaki toparlanmanın da sürdüğünü görüyoruz. Haziran, Ağustos döneminde ihracatımız Mart, Mayıs dönemine kıyasla yüzde yirmi altı virgül dokuz oranında artışla kırk virgül dokuz milyar dolar seviyesine ulaşmış. Böylece geçen yılın aynı ayının dahi üzerine çıkmıştır. Altın hariç ihracatın ithalatı karşılama oranı ise Ağustos ayında yüzde seksen iki virgül dokuz oranında gerçekleşmiştir. Firmalarımızın aldığı yeni siparişlerde, istihdamda ve ihracat siparişlerinde gözle görünür iyileşmeler yaşanıyor.
Yeni siparişlerin son iki buçuk yılın en yüksek değerine ulaştığını müşahede ediyoruz. Ülkemize gelen turist sayısının ilk sekiz ayda on milyon sınırına ulaşması bir diğer önemli gelişmedir. Kredi büyümesinde görülen hızlanmaya karşılık bankacılık sektörümüzün güçlü sermaye yapısı, aktif kaliteli ve karlılık oranları ile oldukça sağlıklı bir görünüme sahip olduğunun altını özellikle çizmek istiyorum. iki bin yirmi yılı Temmuz ayı itibariyle sektörün yıllıklandırılmış öz kaynak karlılığı ve aktif karlılığı sırasıyla yüzde on bir virgül sekiz ve yüzde bir virgül altı olarak gerçekleşmiştir. Aynı dönemde sermaye yeterlilik oranı yüzde on dokuz virgül iki ile yüzde sekiz olan yasal asgari seviyenin oldukça üzerindedir. Kıymetli dostlar, tarih boyunca ülkemizin bileğini diplomaside, savunmada, askeri alanda bükemeyenler silah olarak her zaman ekonomiye sarılmışlardır. Milletin işine, aşına, boğazındaki lokmasına kastederek Türkiye'yi taviz vermeye ve iddialarından vazgeçirmeye çalışmışlardır. Türk ekonomisinin yeterince güçlü olmadığı dönemlerde maalesef netice de almışlardır. Bu hamlelerin en önemli araçları her zaman kur, faiz, enflasyon olmuştur. Ülkemiz gecelik faizlerin yüzde yedi bin beş yüzlere çıktığı günleri yaşamıştır. Vergi gelirlerinin faiz ödemelerini dahi karşılayamadığı dönemleri gördük. Memur maaşlarını ödeyememe tehlikesiyle karşılaştığımız zamanlar oldu. I M F kapılarında birkaç milyar dolar için avuç açtığımız günleri hatırlıyoruz. Ekonomi bürokrasisinin tamamen dışlandığı, ülkenin maliye ve hazinesinin I M F komiserlerine teslim edildiği utanç sahnelerine şahit olduk. Kur, faiz, enflasyon sarmalına alınan ekonomimiz neredeyse her on yılda bir tekrarlanan krizlerle yıllarca patinaj yapmıştır. Türkiye'nin kalkınma yarışına beraber başladığı ülkeler mesafe alırken ülkemiz gerçek potansiyelini bir türlü kullanamamıştır.
iki bin ikiden itibaren hayata geçirdiğimiz reformlarla bu fasit daireye son vererek ekonomide kaynak ve zaman israfının da önüne geçtik. I M F'e olan yirmi üç buçuk milyar dolarlık borcumuzu ödeyerek ülkemize ekonomik bağımsızlığını yeniden biz kazandırdık, biz. Bilhassa on beş Temmuz darbe girişiminin ardından ekonomide yeni bir döneme girdik. Bugün aynı anda farklı cephelerde ülkemizin hak ve hukukunu korkusuzca savunabiliyorsak bunun gerisinde son on sekiz yılda kazanılan özgüven vardır. Ne dediler? Kur, faiz, enflasyon. Ne duruyorsunuz? Gidin I M F'e, I M F'ten borç alın dediler. Biz ne dedik? O sizin meziyetinizdir. Sizin şanınızdır. Biz asla I M F kapısını çalan bir iktidar olmayacağız dedik. Ve olmadık. Ama I M F bizim kapımızı çaldı. Başbakan olduğum dönemde bizden evet beş milyar avro borç istediler. Değerli kardeşlerim, o zaman başbakan olarak dedim ki verin. Bugün bizden borç alan yarın da talimat alır. Sonra vazgeçtiler. Çünkü bunlar çılgın Türklerdir. Yapar mı? Yapar dediler. Ve vazgeçtiler. Değerli kardeşlerim, milletimizin rızkını, Türkiye'nin kaynaklarını krizden ve kaostan beslenen çevrelere yedirmemekte kararlıyız. Türkiye'yi kur, faiz, enflasyon üzerinden sıkıştırma gayretlerini boşa çıkarmayı sürdüreceğiz. I M F ile kapalı kapılar ardında pazarlığa tutuşanların bir daha Türkiye'yi eski günlerine geri döndürmesine asla izin vermeyeceğiz. Bu süreçte kritik bir virajdan geçiyoruz. Türkiye'nin hedeflerine ulaşması, birlik ve beraberliğine sıkı sıkıya sarılmasının yanında koronavirüs salgınıyla mücadelesini başarıyla sonuçlandırmasına bağlıdır. Dünyada Dengeleri alt üst eden bu salgın bizim gibi üretim kapasitesi yüksek ülkelerin önünde yepyeni fırsat pencereleri de açmıştır. Coğrafi konumu, güçlü altyapısı, şoklara karşı kazandığı dirençle Türkiye bu fırsatları değerlendirme noktasında en avantajlı ülkelerden birisidir. Daha önce ifade ettiğim gibi ülkemiz inşallah bu salgın sürecinden diğer alanlarla birlikte ekonomide de güçlenerek çıkacaktır. Bunun için milletimizin tüm fertlerinin tam bir seferberlik içinde tedbirlere sarılması gerekiyor. İşte Türkiye Sigorta bunun aynı zamanda garantisi olacaktır. Ne karamsarlığa kapılacağız, ne rehavete gireceğiz. Ne kendimizi tamamen hayattan soyutlayacağız, ne de hiçbir şey olmamış gibi davranma gafletinde bulunacağız. Milletimizi bir kez daha tamam diye sloganlaştırdığımız temizlik, maske, mesafe kuralına uymaya davet ediyorum. Vazgeçin bu dönemde şu düğünlerden, yemekli merasimlerden. Buralardan aldığımız olumsuz haberler bizleri üzüyor. Nikah törenleriyle bu işleri bitirmek suretiyle bu dönemi gelin atlatalım. Ve özellikle şu sigara olayına da gelin bu dönemde ara verin. İçmeyin. Kendinize acıyın. Biz sizi seviyoruz. Onun için de acıyoruz. Ve ben bu düşüncelerle sözlerime son verirken Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emekliliğin ülkemize, milletimize ve sigortacılık sektörüne hayırlı olmasını diliyorum. Hazine ve Maliye Bakanımıza, bunun yanında Varlık Fonu Genel Müdürümüze ve yine aynı şekilde Genel Müdürümüze özellikle teşekkür ediyorum. Bu yeni programın Türkiye Varlık Fonu ile birlikte milletimize, ekonomimize hizmet yolunda başarılar temenni ediyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, hitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Zatı devletlerini hediye arzı ve aile fotoğrafı için yüksek müsaadeleriyle kürsünün önünde bir müddet daha misafir etmek isteriz. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ı da sahneye davet etmek isteriz. Sayın Bakanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a günün anısına hediyelerini arz edecekler efendim.
Efendim ben de bir mikrofon rica ederim değerli konuklarımız. Sayın Cumhurbaşkanımıza arz olunmak üzere geliyor efendim.
Efendim bu Türkiye sigortamızın ilk poliçesi hangi alanda? Malum birkaç hafta önce müjdesini verdiğiniz Türkiye tarihi açısından da kritik bir öneme sahip Tuna bir kuyusunun Türkiye petrollerinde Fatih gemisinin açtığı Tuna bir kuyusundaki Türkiye'nin dünya ölçeğinde de çok önemli gaz keşfine sonuçlandırdığı ve devam ediyor kazmaya hala. Kuyusunun sigorta poliçesi sembolik anlamı da manevi maddi anlamı da çok büyük. Bugünün anlamına binaen size takdim ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, aile fotoğrafı için yüksek müsaadelerinizle bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz zatı devletlerini. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakaten, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızı, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımızı, Sayın Varlık Fonu Genel Müdürünü ve Sayın Türkiye Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı'nı sahneye davet ediyorum. Mikrofonu getireyim.
Evet, Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emeklilik tüm milletimize ve ülkemize hayırlı olsun diyorum. Allah yar yardımcımız olsun diyorum. Ve sizleri de saygıyla selamlıyorum.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.